MARMARASOL Organik Gübre'den herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda Hatay Reyhanlı'dayım. İki tarlanın tam ortasındayım. Sol taraftaki çiftçimiz Gökhan Topdemir isimli çiftçimizin tarlası. Sağ tarafta komşu tarla. Bu tarlalar arkadaşlar aynı gün ekilmiş. İki tarlada da taban gübresi yok, üre yok, herhangi bir uygulama yok. Sadece bu tarafta MARMARASOL mikrobiyal gübre uygulaması yapıldı. Bir sıkım. Burada hala bir şey yok arkadaşlar. Şimdi burada MARMARASOL ne yapmış ona bakmamız lazım. Bu bizim için de güzel bir karşılaştırma olacak. Şimdi arkadaşlar burada şu anda alt taraf bayağı kuru. Tav yok. O yüzden kök sökümüyle alakalı sıkıntı yaşayabiliriz. Şuradan bir tane çekelim. Şöyle. Evet. Tarla arkadaşlar genel itibariyle aynı boyda, aynı seviyede. Şimdi şu elimi alsam daha iyi olacak. Şimdi iki tarlayı da karşılaştıracağız. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere bitkinin kardeşlemesi başlamış. Mesela şunu baz alalım. Şöyle diğerlerini bırakalım net şekilde görmek adına. Şöyle göstereyim, netleştirelim. Bakın arkadaşlar gövdede, kökte hiçbir sıkıntı yok. Zaten koptu birazı. Gövdede arkadaşlar kardeşleme gelmiş, başlamış. Şu anda birinci kardeş bu, ikinci kardeş bu. Ama şu anda su istiyor tabii ki. Buranın sıkıntısı o. Su olduğu zaman bu biraz daha ilerleyecek. Yaprak yapısında da şöyle gölgede gösterecek olursam netleşirse inşallah. Gördüğünüz gibi herhangi bir noksanlık yok. Şimdi arkadaşlar burada hiçbir sıkıntı gözükmüyor. İlk yağmurda bir 10-15 kilo kadar üresini çiftçimiz girecek. Şimdi yan tarlaya geçelim. Buradan da arkadaşlar tarla gayet dengeli. Şöyle eğilelim önce. Bakın. Bakalım burada MARMARASOL ne yapmış? Diğer tarlada ne yapmış? Eğer sıkmasaydı ne olacakmış? Ona da bakalım. Şöyle daha düzgün bir yerden sökerim ki şey olmasın. Bunu buraya bırakalım. Kökünü de çıkarabileceğim bir yer olursa. Burada kökünü baz almayalım o zaman. Çünkü kopuyor. Şöyle. Köklerini baz almayın. Şöyle yan yana koyalım.
Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, MARMARASOL kullandığınız zaman sol taraftaki oluyor. Bakın gövdeye bakın. Kardeşe bakın. Kökü baz almayacağım. Kökler koptu. Sağ tarafta da yine hiç gübresiz atılmayan taraf. Çok güzel bir karşılaştırma. Şimdi zayıf yerden çektiğiniz yerler olabilir. Farklı bir yerden sökelim. Kopuyor ister istemez. Altta tav yok. Tarla beton gibi. Bunu da koyalım. Bunları kaldırdık. Koyduk. Gördünüz mü arkadaşlar? Gövde bu şekilde gelişiyor. Eğer üre atamayacak durumda olursanız mutlaka ve mutlaka atın. Bakın tek tek alalım. Şöyle. Tek tek bırakalım. Şöyle. Heh. Bakın arkadaşlar. Birinci kardeş netleşmiyor yakında. Heh. Birinci kardeş, ikinci kardeş ve anaç. Buna bakalım. Kardeş yok. Gövde ince. Burada çiftçinin işçiliğinden falan bahsetmiyorum arkadaşlar. Görün. MARMARASOL bu şekilde gövde yapmış. Bu şekilde kardeşleri güçlendirmiş ve bu kurak mevsimde bunu sağlamış. Bu güzel bir örnek oldu. Sizlere de bunu göstermek istedim. Gökhan Tokdemir'e de bizi tercih ettiği için teşekkür ediyorum. Tarlamızın genel durumu bu şekilde. Çiftçimize bereketli olsun. Herkese hayırlı günler.